Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk suyu çorbası yapacağız. Öncelikle ben yumurtamı kırdım. Bir yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. Dolu dolu bir yemek kaşığı gördüğünüz gibi. Karıştırıyorum yoğurtla yumurtayı arkadaşlar. Şimdi burada kaynatmış olduğum tavuk suyum var. Tavuk suyumu ekleyeceğim harcın içerisine. Sıcak arkadaşlar bu. İkinci kepçeyi de koydum şimdi. 2 yemek kaşığı kadar un ekliyorum arkadaşlar. Bakın benim kaşıklarım dolu dolu. Arkadaşlar tenceremde yaklaşık 5 su bardağı kadar tavuk suyu var. Şimdi hazırlamış olduğum harcı içerisine ilave edeceğim. Hemen aktarıyorum ve hemen karıştırmam gerekiyor kesilmemesi için. Kaynayana kadar karıştıracağız. Çorbam kaynıyor. Şimdi ben önceden eritmiş olduğum tavuklardan içerisine atacağım. Şimdi arkadaşlar yarım kahve fincanı kadar da şehriye atıyorum içerisine. Bir çay kaşığı tuz atıyorum. Biraz karıştıracağız arkadaşlar bu şekilde. Şehriyeler yapışmasın diye böyle arada karıştıracağız. Sürekli karıştırmanıza gerek yok, artık kaynadı çünkü, ama arada karıştıralım yine. Şehriyeler olana kadar arkadaşlar pişecek çorbamız. Evet arkadaşlar, çorbamız oldu. Şimdi yağını yapacağım su için. Bir parça tereyağı koydum arkadaşlar. Eriteceğim. Yarım çay kaşığı kadar biber ekliyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar da nane ekledim. Çok az kavuracağım. Sonra alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Yağını da ekledim ben üstüne. Biber ve nane yağı yaktım böyle tereyağından. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz de sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.